Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Titan ve diğer adıyla Minecraft Launcher'ın en ama en son sürümünü ve 1.6'yı nasıl kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.6.2 burada ama ben 1.5.2 15.2'yi sevdiğim için onu kullanacağım. Şimdi ben bunu nasıl indireceğim diyorsunuz. Bu arada lütfen yani bir tane yorum atın ya, bir tane. En son baktığım videomda 18 miydi 17 miydi yorum geldi, çok iyi. İnşallah bu videoda öyle olur arkadaşlar. Benim umursadığım tek şey yorum arkadaşlar. Neyse. Bu arada uzun zamandır da video gelmiyordu. Ne bilmiyorum, bir iki gündür falan. Evet. Buraya arkadaşlar Titan Launcher'ın o beğendiğiniz ünlü Titan Launcher'ın sitesine hoş geldiniz. Evet. Bu siteyi aşağıda linkini vereceğim. Hatta yani belki link değil de Titan Launcher yazın siz buraya. Zaten sitesini göreceksiniz. Ya da link isterseniz öyle yapın. Öyle. Şimdi buradan download dediğiniz zaman arkadaşlar size şöyle bir şey sunacak. Şöyle bir uygulama. Bunun içine giriyorsunuz. Ben yönetici olarak açtığım için yönetici olarak şey yaptım. Bu arada niye bu böyle şey yapıyor ya? Bir dakika. Görünüm. Simgeler otomatik olarak düzenle. Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Simgeler. Heh. Allah Allah, yeni bir özellik geldi lan. Aa. Allah Allah, vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Şunu şöyle al. Şunu şöyle al. Tamam. Ya da direkt şöyle yap yani görünüm. Şimdi hizala. Heh, tamam. Az önce Windows 8'e mi döndük dedim şimdi. Bu arada Windows 8. Neyse, konu dağıldı. Ne diyorum ben? Evet. Arkadaşlar 1.6.2 1.6.2 <laughs> arkadaşlar. 1.16.2'yi buradan kurabilirsiniz. Ama 1.16.2'yi kurmanızı burada söylemiyorum çünkü en son versiyon olduğu için donabilir. Biz normal olarak versiyonunu kuracağız. Bu arada nasıl kurulduğunu falan buradan görürsünüz. Download'da ya da şeyini görmek istiyorsanız böyle Discord'dur falandır, buradan bakabilirsiniz. Bakalım sorunsuz açılacak mı? Diğer versiyonlarda açtım. Yani başka düşük versiyonlarda bunda biraz sorun yaşayabiliriz arkadaşlar ama galiba sorun yaşamayacağız. Bekleyelim bakalım.
Bu arada video 3 dakika olmuş ve Allah Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1.15.2'nin kurulumu da bu kadar basit arkadaşlar. Birçok kişi bunun yalan, bu site şey zannediyor ama yani eğer Windows 10 kullanıyorsunuz, tamam mı? Windows Defender'dan arkadaşlar, Windows Defender'dan şey koruma kalkanını, yani işte sıkıntıları falan oradan kapatıp sonra da şey almazsınız yani eğer oradan kapatırsınız. Bu arada hata verdi. Her neyse, yani kurması bu kadar basit arkadaşlar. Yani ben pek anlatamadım ama galiba anlamışsınızdır büyük ihtimal. Buradan kuruyorsunuz. Diğer sitelere sakın girmeyin. Özellikle yani şimdi isim vermeyeyim mi? Yani diğer siteler değil, sadece kendine has olan siteleri tercih edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hepiniz bu videoyu yararlı bulmuşsunuzdur ve yorum atmışsınızdır. Hepinizi seviyorum. Bay bay.